Merhaba arkadaşlar, kalıp hazırlama 2 dersinin 14. haftasına hoş geldiniz. Geçen hafta salopet kalıbına başlamıştık 13. haftada. Bu hafta kaldığımız yerden devam edeceğiz. Geçen haftaki çizimlerimizde biliyorsunuz ilk önce üst bedeni oluşturduk ve alttaki pantolon kalıbımızda küçük değişiklikler yaparak ne yaptık? Uyumlu hale getirdik model uygulamaya. Şimdi kaldığımız yerden devam edeceğiz. Yani tamamen şu üstteki gördüğümüz formları ve arkada gördüğümüz, arka bedende ve ön bedende gördüğümüz formları vereceğiz. Ve cep çalışmalarını yapacağız arkadaşlar. Modelimiz buydu. Şimdi çizime kaldığımız yerden devam ediyoruz. Geçen hafta söylemiştim. Tekrar edeyim. Ne yapacaktık? Şöyle bir geçen hafta işlediğimiz kalıbı da bir açayım. Şuydu geçen haftaki yaptığımız. Üstü yaptık, altı yaptık arkadaşlar. Bunun kopyasını alıyorduk. Üst biliyorsunuz her iki beden üst üste çalışılmıştı. Ön ve arka. O yüzden bir tane ön, bir tane arka alacaktınız. Yani maviler arka, yeşille çizilmiş yerde önde arkadaşlar. Yani buradan zaten yak oyuntusundan ne yapabiliriz? Ön olduğunu anlayabiliriz. Arkayı da arkadaşlar son genişlettiğimiz haliyle yan dikişten kopyasını almış olacaktık. Üzerindeki diğer çizimlerle birlikte. Şimdi kopyasını aldıktan sonra arkadaşlar yapıştırma işlemine geçeceğiz. Şöyle aşağıya indirip şuydu sanırım. Evet. Yok, bu değildi. Evet, şuradan şimdi arkadaşlar ön üzerinden gideceğim. Daha sonra arkaya geçeceğim. Bizimkiler A4 kağıdına sığar mı sığmaz mı siz kontrol edip ona göre yapıştırın arkadaşlar. İlk önce sayfanın altında çok böyle fazla boşluk bırakmadan, yani yarım santim falan bırakabilirsiniz sayfanın altından, şöyle şuradan yarım santim boşluk bırakaraktan pantolonumuzu bir ütü hattı çiziyoruz. Ütü hattı çizdiğimiz yerden arkadaşlar ütü hattı için düz bir çizgi çiziyoruz sayfamıza. O düz çizgimize ütü hattı denk gelecek şekilde yukarıya doğru yapıştırıyoruz arkadaşlar ön bedenimizi. Siz bakın her ikisi yan yana sığacaksa şöyle bir yapıştırmadan önce bir koyun kalıplarınızı bakıp sığacaksa ikisini yan yana yaparsınız. Yoksa birini bir kağıda birini bir kağıda yapabilirsiniz. Ön kalıbımızı yapıştırdıktan sonra arkadaşlar şimdi üst bedeni yapıştırmaya geleceğiz. Üst bedeni yapıştırırken şu şekilde yapıyoruz. Burada biliyorsunuz şurada ön A dikişimizin olduğu yer var. Ön A dikişini arkadaşlar cetvelimle yukarıya doğru düz bir şekilde uzatıyorum. Yani ne yapıyorum? Cetvelimi şöyle Şuraya A yerleştiriyorum. Yukarıya doğru düz olarak bir miktar devam ettiriyorum. Beden hattını çünkü ona göre yapıştıracağım. Düz devam ettim. Çizgim bu şekilde yukarı doğru gitti. Çizgim bu şekilde gittikten sonra bunu yapıştırmadan önce arkadaşlar, şu kalıbım benim elimdeki kalıbım zaten. Bunu yapıştırmadan önce arkadaşlar sadece şurada ön ortası dediğimiz yerden yukarıya 2 santimetre eşelle işaretliyoruz. Oradan sonra oradaki işaretin tam işaretlediğimiz yere denk gelecek şekilde arkadaşlar, arada bu boşluğu bırakacak şekilde yukarıya doğru, yani şu çizginin paralelinde tam üstüne gelecek şekilde yapıştırıyoruz. Şuradaki açıklık kaç kalırsa onda herhangi bir oynama yapmıyoruz. Evet, yapıştırdık. Hazırsınız varsayıyorum ve devam ediyorum. Şimdi 2 santim aralık bırakmıştık. Üst bedeni yapıştırmıştık arkadaşlar. İlk önce şurada ön ortasından yakadan aşağıya 12 santim eşelle iniyorum. İndiğim yerden arkadaşlar buradaki ön ortasına dik açı yapacak şekilde sağa doğru bir miktar uzatıyorum. Üzerinde 11 santimetre işaretliyorum. Yukarıdan aşağıya 12 indim. İndiğim yerden sağa doğru arkadaşlar uzattım. Uzattığım çizgi üzerinde de ne yaptım? 11 santimetre işaretledim. Bunu yaptıktan sonra omuzun yakayla omuzun birleştiği yerden arkadaşlar 2 santimetre indim. 11 santimetre bittiğim yerden içeriye 3,5 girdim. Buradan 3,5 girdim. Buradan 2 indim. Buradan 2 indiğim ölçü ile buradan 3,5 girdiğim ölçü arasını düz olarak cetvelle birleştiriyorum. Aynı şekilde burası ne oluyor? Askımız oluyor. Salopet pantolonun askısı oluyor. Salopet askısının kalınlığını verebilmek için 2 santimetre girdikten sonra 3,5 santimetre de buradan giriyorum arkadaşlar. Bu 11 santim bitimiyle de buradaki askıyı oluşturacak şekilde birleştiriyorum. Ne yaptım şimdi? Askımı yaptım. Artık aşağı kısma, cep ve beden kısmına ne yapabilirim? Geçebilirim. Şimdi buradan aşağıya 12 inmiştik. 12'den indiğim noktadan aşağıya 4 iniyorum. 4 santimetre indim. İndiğim noktayı sağa doğru bir miktar uzattım. Üzerinde 7 santimetre işaretledim. 4 santimetre indim. İndiğim noktadan sağa doğru bir miktar dik olarak çizdim. 7 santimetre işaretledim.
10 santimetre iniyorum arkadaşlar. Burada 13 yazıyor ama biz bunu 10 yapalım. 13 yapmayacağız biz. Çünkü ben bunların üzerinde revizeler yaptım, kontrol ettim. 10 daha iyi oluyor. Buradan aşağıya 10 iniyorum. Dik olarak yine sağa doğru uzatıyorum. 7, 4 santimetre indiğim yerden tekrar söylüyorum. 10 iniyorum. İndiğim yerden sağa doğru bir miktar dik uzatıyorum. Üzerinde 11 santimetre işaretliyorum. 11 santimetre işaretliyorum. Şimdi bu 10 indiğim yerden 3 iniyorum. O zaman toplamda 13 olmuş oluyor zaten. Buradan aşağıya da 10 indiğim yerden aşağıya da 3 indim. Burayı da dik olarak sağa doğru uzattım. Burada da arkadaşlar 8,5 santimetre sağa doğru işaretliyorum. Artık ne yaptım arkadaşlar? Bütün çizgilerimi hazırladığım için şuradaki formu veriyorum. Evet. 7 inmiştim. 11, 7 çıkmıştım sağa, 11 çıkmıştım, 8,5 çıktım. Kanguru cep formunu ön bedende arkadaşlar vermiş oldum. Evet, ikinci partta görüşmek üzere. Kolay gelsin.